Hanife teyze, sen de bu kapıyı iyi belledin he. Ne de bu böyle çat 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 çat?
Tahir yok mu?
Yok.
Lahana sarması getirdim.
Lahana sarması mı?
He, lahanalar bizim bahçeden. Al şunu. Kime kapacaklarsa geri getirmiyor. Ben de başında bekliyorum. Hadi git boşalt bunu.
Senden lahana sarması isteyen mi oldu?
İstemedim mi?
Hayır istemedim.
Ben de sana değil, Tahir'e getirdim. Hadi boşalt tencereyi, hadi. Benim küçük torunun doğum günü var bu akşam. Büyük otelde. Hazan gidiyor. Tahir de gitsin.
Olur söylerim.
He. Tencereyi yıka öyle getir.
Tamam.
Yıka yıka.